Şahinşah'la yancılarına bıraktım meydanı ağabey.
Yokluğumu bekleyenlere fırsat veririm işte. Bırakalım zehrini döksünler.
Vermeyeceksin işte o fırsatı.
Kardeşim değil misin? Tıka lafı ağızlarına benim yerime Alaaddin.
Oldu. Tıka demesi kolay. Bak ağabey, Şahinşah yenilgiyi fırsat bilip savaş meclisini toplamak ister. Beylerin gözünde seni küçük düşürüp yanına çeker. Mağlubiyeti kullanıp seni yalnız komaya çalışır. Ağabey, müsaade etme ağabey. Etme.
Bana kardeşim yeter.